Flamenko vurmayan gitara acı, acıyacaksan. Bozlak çalmayan saza. İlla bir şey olacaksan merhamet ol mesela. Endülüs çölünde tutuşmuş sinelere. Kimse sana tacmahal ol diyemez ama Şah Cihan'a saygı bekler herkes. İnancına, aşkına, vefasına. İlla bir şey olacaksan sabır ol Yakup'un göğsünde. Ne bileyim tevekkül ol İbrahimce. Ağlayacaksan ağla ama değsin her damlasına. İlla bir şey olacaksan aşık ol leyli demlerde. Ateşe yürü pervaneler gibi sorgulamadan. Gül ol mesela, yaprak ve dikenini tecrübe ettirerek kırmızının ne kadar kırmızı olabileceğini ve güzel şeylerin ne kadar can yakabileceğini anlat bir çırpıda.